Koh Samui'den merhabalar. Çok güzel ya manzara. Şöyle bir fitness alanı. İyi ki biraz daha yürümüşüm. Kum bembeyaz, su tertemiz. Bu şekilde ortam makineyle kesiyor. Asya ülkelerinin birçoğunda Türk bayrağı ve Tayland bayrağını istediğiniz balığı buradan seçiyorsunuz. Tüm sokaklarda su savaşı yap. Koh Samui'ye indim şimdi. Taksi falan çağıracaktım. Yola baktım şöyle 2,5 kilometre diyor. 34 dakika yürüme mesafesi. Taktım çantaları sırtıma, yürüyorum ben de. Hem bugün çok adım atamamıştım. Ah, öyle işte. Havaalanı güzeldi ya. Böyle küçük tatlı bir havaalanı var. Yani uçaktan inmemizle çıkmamız bir oldu zaten. Hava güzel. Yürüyorum otele doğru. Ortam Bali'ye benzer. Trafik, insanlar. Yani insanların modu bile değişik burada. Şehirden adaya geçince anında fark ediyorsun. Kalacağım yere geldim. Projeksiyondan duvara resim yansıtıyorlar. Orada da arkadaş boyuyor onu. Bu kadar canlı olacağını tahmin etmiyordum ya. Saat daha 8 ve pazartesi günü yani. Evet, sadece Pattaya'da değil burada da döner görmeye devam ediyoruz. Şıvarma diyorlar. Şıvarmanın da bizim dönerden farkı içine soğan koyuyorlar. Arap işi biraz. Burada çok fazla 7-Eleven göremedim ama bu mini martlar var her yerde. Bir burada var, bir şu ileride var. 7-Eleven yerine mini mart var. Tayland'da bir sürü farklı butik gezdim. Burada çok farklı şeyler var. Adaya yakın olduğu için sanırım. Ve dönüp dolaşıp şunu alacağım gibi duruyor. Bakalım. Bakalım burada ne var. Koh Samui'den merhabalar. Tayland turum burayla devam ediyor. Buradan Koh Phangan'a geçeceğim. Burada bir 2-3 gün kaldıktan sonra. Buraya da Chiang Mai'den geliyor. Daha doğrusu Chiang Mai ve Pattaya yaptım. Ondan sonra buraya geldim. Çok uzun süre kalmayı planlamıyorum. Bir 2-3 gün kalacağım burada. Ondan sonra Koh Phangan'a geçeceğim. Yani planım olmadan geldim. Şurayı şurayı görmeliyim tarzı bir plan yapmayı sevmiyorum açıkçası. Bakacağız neler var neler yok. Şimdi 7-Eleven'a doğru yürüyorum. Orada bir kahve alacağım. Kahve aldıktan sonra sahile doğru yürürüm muhtemelen. Bakalım gün nasıl geçecek. Geldim şimdi. Büyük boy buzlu kahve, Ice Americano 50 baht, 50 lira gibi düşünebilirsiniz burada. 7-Eleven'ın kahveleri de güzel ya. Kapı kapı kapı. Şimdi şuradaki Combo Beach Club'ın oradan bir yerden sahile ulaşmaya çalışacağım. Bugün hava gayet güzel, açık güneşli. Çok sıcak da değil. Hafif bir rüzgar var ama okey ya gayet. Bir an dedim ki acaba bunlar sahile giriş falan kapattı mı? Ama neyse ki şuradan bir çıkışımız var sahile. Bayağı ileride, videoda çıkar mı bilmiyorum. Kayalıklar var. Bir de şurada da kayalık görünüyor. Zaten orada kimse yüzmüyor. Ya şurada yüzüyorlar, bir de şu tarafta yüzüyorlar. Ben burayı seçiyorum yürümek için. Hadi. Keşke bir havlu falan getirseydim yanıma ya. Çok güzel yüzülürdü şimdi.
Hello, ice cream. Thank you. Burada da mısır satıyorlar sahilde, bileklik vesaire falan. Hello. Burada insanlar böyle şeyler kiralamış. Deniz yatağı mı diyeyim. Yani bunun ne ismi var onu da bilmiyorum ama güzel, keyifli. Çok güzel ya manzara. Sahili turlamaya devam ediyorum. Muhtemelen birazcık daha yürürüm. Sonrasında otele geçerim. Çünkü denize falan girmeyeceğim burada. Otelde havuza girer miyim onu da bilmiyorum. Ama güzel görünüyor ya. Hava kapanacak gibi ama belli de değil. Şuraya kırmızı bayrakları koymuşlar zaten. Buraya koydukları kırmızı bayrak da şey oluyor arkadaşlar. Yani yüzülmesi tavsiye edilmiyor tarzında. Rüzgarın olduğu zaman, denizin dalgalı olduğu zaman bu bayrakları koyuyorlar buraya. Bir yanda deniz, bir yanda yeşillik bana Konyaaltı'nı hatırlattı ya. Beach Park'ta da böyle bir manzara vardı. Saat daha kaç? Bana 10.000 adım uyarısı geliyor. Saat 1.30. Yürümeye devam. Yani bugün çok fazla bir hadi denize girip yüzeyim isteğim yok. Öyle bir takıntım da yok. Buradan Koh Phangan'a geçeceğim zaten. Orada muhtemelen 2-3 gün sonra hava daha güzel olacak. Bugünlük bir sahil turu yapacağım. Sahil turundan sonra otele geçeceğim. Biraz işe güce bakarım sonra. Bilmiyorum. Yemek de yemedim daha. Onu da hatırladım şimdi. Kum bembeyaz. Su tertemiz. Ortam bu şekilde. Yani buradaki fiyatlardan kısaca bahsetmem gerekirse 100 bahta ortalama istediğiniz herhangi bir içeceği içebiliyorsunuz. Kahve olsun, kokteyl olsun, coconut olsun. Yemek yemek isterseniz 200-250 baht arası değişiyor. Şuradan bir yerden sahilden çıkıyorum ben. Şurada garip bir fitness alanı var. Orayı göstereceğim size. Wildwood Beach Fitness. Güzel. Her şey ahşaptan, sahilin dibinde. Ne kadar acaba buranın fiyatı? <laughs> Çok iyi ya. Hello. How much is dropping price?
For one day bus, 300 person.
300.
Yeah, 300.
300 per person.
Yeah. Including drinks.
Oh, so like if I pay 300, I can also train there and use this area?
Yeah.
Okay, got it. I'll do swimming pool there. Swimming pool and this area, this gym area, and then the beach area.
It's fine. After you are training.
Ice bath. Okay.
Yeah.
For 300.
Yeah.
Okay, what is the working hours? Like what time is closing?
6:30.
6:30.
And then this time, you can.
All right.
Yeah.
Thank you. Arkadaşlar şöyle bir fitness alanı var. Çok güzel. <laughs> Böyle sahile bakıyor. Şeyle konuştum. Bu training alanında, bu antrenman alanında antrenman yapıyorsun. Orasında ice bath'i, burada buz banyosunu kullanabiliyorsun. Sahildeki şezlongları kullanabiliyorsun. Artı şuradaki havuzu da kullanabiliyorsun. Yani muhtemelen bir gün boyunca istediğiniz kadardır. 300 baht, 300 lira gibi düşünün. Şurada ip tırmanma alanı falan da var ya. Crossfit ekipmanları vesaire de görünüyor şurada. Güzel vallahi, yarın bir buraya gelebilirim ya. Kettlebell'ler, box jump'lar. Süper. Aslında bugün öğleden sonra bile gelebilirim buraya. Yalnız ben burayı çok sevdim ya. Yarın değil diğer gün gidiyorum. Muhtemelen ya bugün gelirim ya da yarın gelirim gibi. Çok iyi.
Tam sahilden çıkar ayak güzel bir tesadüf oldu ya burayı keşfetmem. İyi ki biraz daha yürümüşüm. Öyle işte yani çok bir plana gerek yok. Yürüdükçe, gördükçe. Of neyse ya. Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi? Buradan bir sola dönüş vardır umarım. Yok, şuradan geçelim. Sola dönüş var ama yine de şuradan geçelim ya. Ben fazla yürümüşüm sahil tarafında ya. Şuraya girip yemek yemekle otele dönmek arasındayım. Bir otele dönelim be. Havuza mavuza gireriz, bir serinleriz. Yemeği yeriz bir ara. Bugün hava hem çok güzel hem cuma günü. Muhtemelen bayağı kalabalık olur ya etraf. Şimdi benim kaldığım yere geldik. Burayı size biraz göstereyim. SocialTel Koh Samui diye geçiyor. Böyle yapay pembe bir sahil yapmışlar buraya. Güneşi gören gelmiş zaten havuz başına. Buralar bomboştu. Şuradan çıkalım ya. Sorry.
Yeah.
Havuz kısmı böyle. Voleybol alanı var. Bar kısmı da bu şekilde. Odalar da şurada. Benim oda şurada bir yerde. Hey, thank you. <laughs> Ha, bu akşam beer pong vardı. Bu hazırlık onun için muhtemelen. Masa tenisi alanı var. Bilardo, langırt. Hostelin içine ATM koymuşlar. Merhabalar. Ne haber? Bugün cuma olduğu için DJ de gelmiş buraya. Bugünün ilk birasını şöyle bir açalım. Voleybol oynayacağız şimdi. Yeah. <laughs> Nice. <laughs> Ya öyle bir ortam ki. Hani biri İngiliz, biri İranlı, biri İsrailli, Alman var. Merhabalar. İnanılmaz yorgunum. Şimdi yukarı çıktım, duş falan aldım. Birazdan yine aşağı ineceğim. Bu şekilde ortam. Şurada bilardo falan oynarım muhtemelen. Sonrasında ne yaparım bilmiyorum. Şu an kaldığım yerin karşısında ne var size onu gösteririm. Kameradan görünür yakınlaştırınca. Umarım görünüyordur ya. Döner kebap Türk German quality diyor. Alman kalitesinde Türk döneri. Gerçekten ironik. Yani denemeye geldim şimdi, nasıl olacak acaba? Şunu aldım. Makineyle kesiyor, bıçakla değil de. Yerken biraz elime yüzüme bulaştırdığım için çok video çekemedim. Ama güzeldi, başarılıydı. Şimdi çıktım, bir etrafı turlayacağım bakalım. Burger King'in önünden geçerken burada Chicken with Rice gördüm. Tavuklu pilav menüsü. Asya ülkelerinin birçoğunda Burger King, KFC ve McDonald's tarzı fast food zincirlerinde pilavlı menüler bulabiliyorsunuz. Çünkü bu insanlara göre aslında pilav yemiyorsanız, bir öğünde pirinç tüketmiyorsanız o öğünü saymıyorlar. Bu da böyle bir bilgi olsun. Burada bir dönerci arkadaş daha var. Türk bayrağı ve Tayland bayrağını bir araya getirmiş. Hey, take care. Şimdi burada ana caddeye geldim. Buranın en kalabalık yerlerinden birisi. Hey.
Burada da yani fast food zincirleri, masaj merkezleri, bir sürü 7-Eleven, onun dışında restoran, alışveriş merkezleri vesaire bulunuyor. Ya şöyle bir standı ne zaman görsem hiçbir şey almayacağımı bile bile gelip bakıyorum böyle. Hello.
Hello.
Is that tripod?
Pompo.
Okay.
For you, for you.
Oh, for the camera.
Yeah.
Alright. How much is this one?
100, 250 baht.
100.
170 baht.
Okay. Okay, ขอบคุณครับ. Burada istediğiniz balığı buradan seçiyorsunuz. Hemen şurada yan tarafta ızgaraya atıp pişiriyor. Güzel olay. Sokağın ortasına böyle koca Songkran pankartı asmışlar arkadaşlar. Songkran Tayland genelinde tüm sokaklarda su savaşı yapılan bir festival. Yazın gelişini kutluyorlar. Bütün şehirlerde, her yerde su savaşı yapılıyor. Araştırırsanız bayağı eğlenceli videoları var internet. Ben de Phuket'te olacağım Songkran esnasında. Oradan bir video paylaşıyor olurum. Bugün gerçekten çok gezemedim ve zamanımın çoğu otelde geçti. Tam gezmek için çıktım. Ama otelden arkadaşlar mesaj attı. DJ gelmiş, oyunlar falan oynuyorlarmış. Oraya döneceğim, gezersem yarın gezerim. Bakalım ya, zaman ne gösterecek, iyi geçiyor şu ana kadar. Bu arada zaten Tayland'ın popüler yerlerinde yani görebileceğiniz şeylerin %90'ı falan aynı. O farklı yerlerde görebileceğiniz %10'luk bir farklı kısım var. Onun dışında yani Tayland'ın neresine giderseniz gidin, night marketler, ünlü yerler vesaire aynı. Umarım şu anda da sesim net geliyordur. Arkadaşlar bu arada geçmeden markete uğradım. Duvara şöyle bir şey yazmışlar. Stealing goods 50 times the fine. Yani çaldığınız bir şeyin eğer çaldığınızı tespit ederlerse 50 katı fiyatına kadar ceza ödüyorsunuz. Yo!
No, I'm beating her right now. I'm beating her right now.
<laughs>
Yeah,
Alright. Burada da vlog çektiğimi gören bir arkadaş, sen havuz başında yürüyüp telefonda önemli bir şeylerle uğraşıyormuş gibi yap. Ben de seni çekeyim, cool olur dedi, kıramadım. I did.
Yeah.
I was the first one who is eliminated.
Oh, God dang it.
<laughs> Yeah.
Yo, did you pop one? Nice one, brother.
What? <laughs> You think he's gonna make it?
What? Win again?
Yeah.
Bronceado y calor, no puedes darme más.
Alors on dort.
Normalde 7-Eleven'larda saat gece 12'den sonra bira almak veya işte alkol almak vesaire yasak. Şu anda saat 12:47. Deneyelim.
Was a great idea now.
Great idea. What do you need?
Because no, because I have a GoPro.
You have a GoPro?
Yeah, I'm gonna start doing like also this.
Vlogging.
Yeah.
All right.
Vlogging, vlogging.
Okay.
I like it.
I'll help you with that.
<laughs> I think I got it.
Okay.
I got it. You are doing, you're saying, talk.
You got it? No, you just be relaxed.
Yeah.
I mean, I also just get started.
Ah, okay.
Yeah. Yeah. All right. Have a great night.
You too. My favorite in the world. I don't have red bean.
Hello.
It's so yum. I've never tried it. I'm always just trying what they are saying in the videos.
Yeah.
<laughs> Yeah. Try this.
ขอบคุณครับ Hi hi. <laughs> เห็นหรือเปล่า Evet, oluyormuş. Turistik yerlerde gece 12'den sonra alkol yasağı demek ki 7-Eleven'da işlemiyor. Şimdi şurada bir weed shop'ta bir sürü Türk'le tanıştım ama hepsi Almanya'da yaşıyor. Oraya gidip bir takılacağım. Videoya çeker miyim bilmiyorum. Belki de rahat hissetmezler. Teklif eder miyim onu da bilmiyorum. Videonun devamına bunu yani o videoyu eklemiyorsam bilin ki çok çekmek istememişimdir. Hadi bakalım şurası.
Groß, riesengroß. Und da brauchst du eine Woche mindestens, um dort.
Şimdi çıktım, çok böyle videoya çekmek isteyeceğim bir ortam yoktu. Eğlendik aslında, güzel muhabbet ettik falan. Keyifliydi. Bir 2-3 saniyelik video çekebildim. Onu da bunun öncesine koyarım gibi. Öyle. Şimdi otele uğrayacağım. Bir 2-3 gün önce buradan geçtiğimde projeksiyonla bir şeyler yansıtıyorlardı. Bu fotoğrafı yansıtıyorlardı. Koyarım buraya. Şimdi sonucu bu. Güzel. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Oradan mı çıkacaksın? Aslında bayağı da tehlikeli ha. Isırsa yani şuradan bir geçse ağzıma sıçacak. Neyse. Şöyle minik bir market alanına geldim şimdi. Turistik eşyalar vesaire var burada da. Cüzdan, çanta, kıyafet diye gidiyor. Her şeyin de çakmasını yapmışlar burada. Bir sonraki günden merhaba herkese arkadaşlar. Şimdi Koh Samui adasından ayrıldım, vapurdayım. Koh Phangan'a doğru yola çıkıyorum. Bir 3-4 günü orada geçireceğim. Şuradan size göstereyim. Muhtemelen şurada bir yerde olacak. Yaklaşık bir yarım saat sürecek yol. Daha şimdi bindim vapura. O şekilde etrafı göstereyim size biraz. Hava gayet açık. Şu anda çok fazla bir sıcak yok, bunaltıcı. Otele geçeceğim. Sonrasında bir orada motor kiralamayı düşünüyorum. Çünkü gezmek istediğim çok fazla yer var ve hepsi birbirine çok uzak. Bakalım nasıl geçecek. Koh Phangan vlogunda görüşmek üzere. Bay bay.